Merhaba. Yepyeni bir başlangıcın heyecanıyla yeni eğitim öğretim yılı hepimize kutlu olsun diyelim. Biz Storyfun ailesi olarak bu dönemde tüm öğrencilere, tabii onlara yol gösteren değerli öğretmenlere ve her zaman yanlarında olan velilere başarılarla dolu, keyifli bir yıl diliyoruz. Bugün bize ulaştırdığınız kaynakları şöyle bir masaya yatıralım istedik. Bu incelememizde odağımız belki alıştığımızın biraz dışında olacak. Yani sadece notlara değil de zihinsel sağlığa, o duygusal dayanıklılığa ve tabii gençlerimizi geleceğe hazırlayan becerilere odaklanacağız. Şöyle bir yerden başlayalım mı? Hani okullar açılır, o ilk günler içimizi bir endişe kaplar, ya bir stres. Sence bunun psikolojik kökenleri ne olabilir? Neden o güzelim yaz tatilinin rahatlığından sonra rutinlere, düzene dönmek bize bu kadar zorlayıcı geliyor?
Bu çok çok iyi bir başlangıç noktası. Aslında bu hislerin temelinde birkaç katmanlı neden yatıyor diyebiliriz. Birincisi belirsizlik faktörü. Yani yeni bir sınıf, yeni öğretmenler, belki yeni arkadaşlar. Bu belirsizlik hali bile başlı başına bir kaygı sebebi. İkincisi, özellikle daha küçük yaş gruplarında gördüğümüz o ayrılma kaygısı meselesi var. Ve tabii rollerimizdeki değişim. Tatildeki o rahat ben kimliğinden okuldaki öğrenci ben kimliğine geçiş biraz sancılı olabiliyor doğal olarak. Bir de işin biyolojik bir boyutu var, onu da unutmamak lazım. Vücudumuzun bir ritmi var sonuçta. Uyku uyanıklık döngümüz, alışkanlıklarımız öyle bir günde değişivermiyor. Beynimizin o planlama, odaklanma gibi yönetici işlevlerinin tatil modundan çıkıp okul moduna geçmesi zaman alıyor. İşte bu geçişin doğasını anlamak bile süreci daha sağlıklı yönetmenin ilk adımı aslında.
Bu yürütücü işlevler dediğin şey, yani beynimizin adeta bir şey gibi, CEO'su gibi çalışan planlama, organize olma, bir işe başlama ve onu sürdürme becerileri. Evet, kaynaklarda da bunun altı çizilmişti. Tatil rehavetinden sonra bu becerilerin tekrar hani vites yükseltmesi için hem zihinsel hem de fiziksel bir adaptasyon gerekiyor anlaşılan. Peki bu bireysel ve biyolojik geçişin yanına bir de sosyal bir katman ekleniyor, değil mi? Özellikle günümüz gençlerini düşününce. Sosyal medyanın o hiç bitmeyen akışı, kaynaklar sosyal medyadaki o mükemmel benlik sunumlarının ve sürekli kıyaslamanın gençlerin kaygı düzeyini nasıl etkilediğine dair bayağı çarpıcı veriler sunuyor. Herkesin böyle filtreli bir mutluluk sergilediği bir dünyada bir gencin "ya ben neden böyle hissetmiyorum" demesi çok olası gibi. Bu durum mükemmelliyetçiliği daha da körüklemiyor mu sence?
Kesinlikle körüklüyor. Hem de nasıl?
Sosyal medya, kıyaslamayı ve performansı hayatın tam merkezine taşıyor adeta. Gençler maalesef kendi değerlerini sık sık aldıkları beğeni sayısı veya takipçi kitlesiyle ölçme eğilimine girebiliyorlar. Bu durum, benlik değerini doğrudan dışsal onaylara ve performansa endeksleme riskini getiriyor. Herkes mutlu, bir tek ben değilim algısı, özellikle ergenlik gibi kimlik arayışının çok yoğun olduğu dönemlerde ciddi bir baskı unsuru haline geliyor. Üstelik akran zorbalığı da dijital platformlarda bambaşka bir boyuta taşındı. Eskiden okul kapısında biten o tatsızlıklar şimdi 7/24 devam edebilen, yani evin içine kadar sızabilen siber zorbalığa dönüştü. O görünürlük ve yorum kültürü de zorbalığın etkisini maalesef daha da artırıyor.
Yani şey gibi, sınıf kapısı artık cebimizdeki telefonla birlikte evin içine kadar girdi diyebiliriz. Bu durum özellikle bir de akademik baskıyla birleşince nasıl bir tablo çıkarıyor ortaya? Kaynaklarda o kusursuz olma beklentisinin hata yapma korkusunu nasıl büyüttüğüne ve bunun da kronik bir tehdit algısı yaratarak sinir sistemini sürekli savaş ya da kaç modunda tuttuğuna dikkat çekiliyordu. Bu da sanırım depresyon ve anksiyete gibi durumlar için ciddi bir zemin hazırlıyor.
Aynen öyle. Sürekli böyle yüksek alarmda olmak hem zihinsel hem de fiziksel olarak inanılmaz yorucu bir şey. Hata yapmanın adeta bir felaket gibi algılandığı bir ortamda gençler denemekten, risk almaktan çekinir hale geliyorlar. Bu da tabii öğrenme süreçlerini doğrudan baltalıyor. Üstelik özellikle bizim gibi hani kolektivist kültürel kodların daha baskın olduğu toplumlarda aile ve çevrenin başarı tanımı bu baskıyı daha da katmerli hale getirebiliyor. Başarı genellikle çok dar bir alana, özellikle de akademik ve sınav başarısına sıkıştırılıyor. Aile beklentileri, toplumsal normlar, bir de sınav odaklı eğitim sistemi birleşince gençlerin omuzlarındaki yük iyice artıyor.
Evet, bu yerel bağlamı, yani Türkiye'deki aile ve toplumun başarı tanımının etkisini konuşmak gerçekten önemli. Çünkü bu soyut bir akademik baskıdan çok daha öte, gencin en yakın çevresinden hissettiği çok somut bir beklentiye dönüşüyor. Ama kaynaklarda umut veren bir nokta da vardı.
Güçlü sosyal bağların koruyucu etkisi. Bir öğrencinin arkadaşlık ilişkileri, güvendiği bir öğretmen veya bir yetişkinle kurduğu bağ, ruhsal dayanıklılıkta nasıl bir kalkan görevi görüyor? Gerçekten tek bir güvenilir bağ bile fark yaratabilir mi?
Kesinlikle yaratabilir. Hem de çok büyük fark yaratabilir. Araştırmalar bunu o kadar net gösteriyor ki sosyal destek, özellikle de duygusal olarak güven veren, yargılamadan dinleyen en az bir yetişkinin varlığı, gençlerin stresle başa çıkma becerilerini önemli ölçüde artırıyor.
Bu kişi bir öğretmen olabilir, bir rehber danışman, bir akraba veya bir aile dostu olabilir, fark etmez. Bu güvenli bağ, gencin kendini değerli hissetmesini sağlıyor, zorluklar karşısında yalnız olmadığını bilmesini sağlıyor ve bu da kaygı ve depresyon riskini azaltmada kritik bir tampon görevi görüyor. Aidiyet hissi dediğimiz şey, zihinsel sağlığın temel taşlarından biri aslında. Öğrencinin tükendiğini, içten içe zorlandığını gösteren erken uyarı işaretleri neler olabilir? Kaynaklar, duygusal yorgunluk, okuldan veya sosyal çevreden uzaklaşma, bir tür sinizm veya ne yapsam yetmeyecek hissi gibi belirtilere işaret ediyor. Özellikle sessiz kalan, notları belki de hemen düşmeyen ama içe kapanan bir gencin yardım çığlığını nasıl duyabiliriz? Çünkü bazen en büyük tehlike hani görünürde bir kriz çıkarmadan sessizce kaybolan öğrencilerde oluyor.
İşte tam da bu yüzden gözlem yeteneği hem öğretmenler hem de ebeveynler için çok kritik. Akademik başarıda ani düşüşler olmasa bile davranışsal değişiklikler çok önemli ipuçları verebilir. Örneğin normalde keyif aldığı aktivitelerden uzaklaşma, arkadaş grubundan kopma, genel bir isteksizlik hali, enerji düşüklüğü, uyku düzeninde veya yeme alışkanlıklarında belirgin değişiklikler, artan alınganlık veya içe kapanma, bunlar gerçekten dikkate alınması gereken sinyaller. Öğretmenler bu noktada gerçekten kilit bir rolde. Sınav odaklı bir sistemin içinde bile sınıfta yapılabilecek küçük ama etkili müdahaleler var.
Ne gibi mesela, ne gibi müdahaleler olabilir? Kaynaklarda pratik öneriler de vardı sanırım, değil mi?
Evet, vardı. Mesela çok basit ama etkili olabilecek uygulamalar var. Dersin başında veya ortasında birkaç dakikalık kısa nefes egzersizleri yapmak gibi. Bazı çalışmalar sadece 5 dakikalık bilinçli nefes alıp vermenin bile öğrencilerin o anki ruh halini ve odaklanmasını iyileştirebildiğini gösteriyor. Bir diğeri, sınıfta hata yapma hakkını vurgulayan bir dil kullanmak. Belki bir pano oluşturmak, hatalardan öğrenilen dersleri kutlamak. Bu, hani Montessori'nin de vurguladığı gibi hatayı öğrenme sürecinin doğal bir parçası olarak kabul etmeyi teşvik eder. Ayrıca geri bildirim verirken eleştiriyi kişiliğe değil de davranışa veya çabaya yöneltmek, yani şefkatli ve yapıcı geri bildirimler sunmak, sınıf iklimini hızla daha güvenli ve destekleyici hale getirebilir. Şey gibi, Kant'ın felsefesindeki o otonomi vurgusu da burada yankılanıyor aslında. Bireyin gelişim için özgürlüğe, yani hata yapma özgürlüğüne de ihtiyacı var.
Bunlar gerçekten uygulanabilir ve çok önemli öneriler. Peki ya ebeveynler tarafı? O meşhur okulda ne yaptın sorusunun ötesine geçip çocuklarımızla nasıl daha derin, daha açık ve güvene dayalı bir iletişim kurabiliriz? Neden bu kadar zorlanıyoruz bu konuda? Günün yorgunluğu mu, kontrol etme ihtiyacımız mı? Yoksa hemen bir çözüm bulma, bir şeyleri düzeltme refleksimiz mi sohbeti bir sorgulamaya dönüştürüyor?
Çünkü bu olduğunda çocuk kendini savunmaya çekiyor ve asıl konuşulması gerekenler konuşulamıyor, değil mi? Bu zorlanmanın altında yatan nedenler tam da saydıkların aslında. Ebeveynler olarak genellikle niyetimiz iyi ama yöntemlerimiz bazen amacımıza pek hizmet etmiyor. Okulda ne yaptın sorusu genellikle iyi veya hiç gibi kısa cevaplarla geçiştiriliyor. Çünkü çok genel ve daha çok performansa odaklı bir soru. Bunun yerine daha duygu odaklı ve açık uçlu sorular sormayı deneyebiliriz. Örneğin, bugün seni gülümseten bir şey oldu mu? Ya da bugün canını sıkan veya seni zorlayan bir şeyle karşılaştın mı? Ya da daha yapılandırılmış ama yine de kişisel bir alan açan gül, diken, tomurcuk gibi teknikler kullanılabilir. Bugünün en güzel anı gül, en zorlayıcı anı diken ve yarın için umut ettiğin şey tomurcuk neydi? Veya basitçe bugün kendini üç kelimeyle anlatsan ne derdin? Önemli olan yargılamadan dinlemek ve hemen çözüm sunmaya çalışmak yerine anlamaya odaklanmak. Gerçekten dinlemek.
Bu anında düzeltme refleksi özellikle helikopter ebeveynlik dediğimiz tuzağa düşmemize de neden olabiliyor sanırım. Hani çocuğun her sorununu onun yerine çözen, her ödevini müdahale eden, önüne çıkan her engeli kaldırmaya çalışan ebeveynlik tarzı. Kaynaklarda bunun iyi niyetli olsa bile uzun vadede çocuğun kendi problemlerini çözme, sorumluluk alma ve zorluklarla başa çıkma gibi becerilerini, yani kendi öz düzenleme kaslarını nasıl zedelediğine dair uyarılar vardı. Bu çok düşülen bir hata galiba.
Evet, kesinlikle öyle. Öz düzenleme yani duygularımızı, düşüncelerimizi ve davranışlarımızı hedeflerimiz doğrultusunda yönetebilme becerisi yaşam başarısı için kritik bir yetkinlik. Helikopter ebeveynlik maalesef çocuğun bu kasları geliştirmesine engel oluyor. Çocuk bir işe başlama, zorluklarla karşılaştığında sebat etme, strateji değiştirme ve sonunda tamamlama döngüsünü deneyimleyemiyor. Neden? Çünkü ebeveyn sürekli devreye giriyor. Montessori'nin dediği gibi çocuğun kendi başına yapabileceği şeylerde ona alan tanımak, onun kendi hatalarından öğrenmesine izin vermek, işte bu gerçek problem çözme becerilerini ve özgüvenini geliştirir. Aşırı koruma aslında uzun vadede çocuğu daha kırılgan hale getiriyor.
Bu çok önemli bir denge gerçekten. Peki tüm bu konuştuğumuz zihinsel sağlık, dayanıklılık, öz düzenleme gibi konuları geleceğe bağlarsak, gerçek başarıyı sadece notlar mı belirliyor? Kaynaklar gelecekte çocuklarımızın iş hayatında ve sosyal yaşamda gerçekten ihtiyaç duyacağı temel becerilerin farklılaştığını söylüyor. OECD'nin dönüştürücü yetkinlikler olarak tanımladığı yeni değer yaratma, farklılıklarla birlikte yaşayabilme ve gerilimleri uzlaştırabilme, sorumluluk alma gibi beceriler ön plana çıkıyor sanki. Bu becerileri sadece okul sıralarında mı kazanabilirler, yoksa okul dışı aktivitelerin, projelerin rolü ne burada?
Başarıyı sadece notlarla ölçmek, resmi çok eksik görmek olur. Kesinlikle eksik görmek olur. Elbette akademik bilgi önemli, yadsıyamayız ama geleceğin dünyasında tek başına yeterli değil.
Bahsettiğin o yürütücü işlevler, öz düzenleme, eleştirel düşünme, yaratıcılık, işbirliği yapabilme ve etkili iletişim kurma gibi çekirdek yeterlilikler bir sınav notundan çok daha kalıcı ve genel bir başarı öngörüsü sunuyor. Ve evet, bu beceriler sadece sınıf içinde değil, hatta belki de daha etkili bir şekilde sınıf dışında kazanılıyor.
Nasıl yani? Okul dışı derken ne gibi ortamlardan bahsediyoruz tam olarak?
Örneğin, proje temelli öğrenme ortamları. Yani öğrencilerin bir probleme çözüm üretmek için araştırma yaptığı, planladığı, uyguladığı ve sonuçlarını değerlendirdiği süreçler. Ya da senin de bahsettiğin hizmet öğrenme, service learning projeleri. Yani öğrencilerin toplumsal bir soruna çözüm bulmak için aktif rol aldıkları projeler. Mesela bir çevre projesi yürütüyorlar veya bir sosyal yardım kampanyası düzenliyorlar. Yapılan meta-analizler gösteriyor ki bu tür hizmet öğrenme deneyimleri sadece sosyal becerileri ve vatandaşlık tutumlarını değil, empatiyi, problem çözmeyi ve hatta akademik motivasyonu bile olumlu etkiliyor. Çünkü öğrenmeyi gerçek hayatla ilişkilendiriyorlar. Almanya'daki Joblinge gibi gençlere çıraklık ve mentorluk desteği sunan programlar da bu anlamda çok değerli. Gençlere gerçek dünyanın o planla, dene, başarısız ol, ders çıkar, yeniden dene döngüsünü yaşatıyorlar resmen.
Peki ya daha yaygın olan ders dışı aktiviteler? Bir enstrüman çalmak, bir spor dalıyla uğraşmak, resim yapmak, tiyatro grubuna katılmak gibi. Bunlar genellikle derslerden zaman çalıyor endişesiyle yaklaşılan alanlar olabiliyor maalesef. Bu aktiviteler problem çözme, yaratıcılık gibi o soyut becerileri somut olarak nasıl geliştiriyor?
Bu aktivitelerin katkısı gerçekten çok yönlü. Birincisi, disiplin ve sebat gerektiriyorlar. Yani bir müzik parçasını öğrenmek veya bir spor müsabakasına hazırlanmak, düzenli pratik yapmayı, hedef belirlemeyi ve zorluklar karşısında pes etmemeyi öğretiyor. İkincisi, hata toleransını arttırıyorlar. Sanatta veya sporda hata yapmak, sürecin çok doğal bir parçasıdır. Ve önemli olan hatadan ders çıkarıp devam etmektir. Bu, akademik alandaki o hata korkusunu da törpüleyebilir. Üçüncüsü, takım sporları ya da orkestra gibi grup aktiviteleri, işbirliğini, farklı roller üstlenmeyi ve ortak bir hedef için birlikte çalışmayı öğretir. Bu çok değerli bir deneyim. Dördüncüsü de yaratıcılığı ve farklı çözüm yolları bulmayı teşvik ederler. Bir problemi farklı açılardan görmeyi, bazen doğaçlama yapmayı öğretirler.
Peki tüm o faydaların yanında ders başarısına doğrudan bir katkısı var mı? Hani o en çok merak edilen, velilerin en çok sorduğu soru. Sadece derse odaklansın diyen bir veliyi nasıl ikna edebiliriz ki? Bu aktiviteler aslında zaman kaybı değil, hatta faydalı.
Bu endişeyi anlamakla birlikte araştırmalar genellikle tam tersini gösteriyor.
Yani bu tür aktivitelere dengeli bir şekilde katılımın, örneğin haftada birkaç saat diyelim, akademik başarıyı olumsuz etkilemediği, hatta dolaylı yollardan desteklediği görülüyor. Nasıl mı? Birincisi, dikkat ve odaklanma becerilerini geliştirebiliyorlar. İkincisi, stresi azaltıp ruh halini iyileştirerek öğrenmeye daha açık hale getirebiliyorlar. Üçüncüsü, uyku düzenine olumlu katkı yapabiliyorlar ki bu da öğrenme için çok çok önemli. Dördüncüsü de okula ve öğrenmeye karşı daha olumlu bir tutum geliştirmeyi, yani okula bağlılığı arttırmayı sağlayabiliyorlar. Yani sadece derse odaklansın demek yerine haftada birkaç saatlik dengeli bir aktivitenin aslında çocuğun öz düzenleme becerilerini ve okula bağlılığını güçlendirerek dolaylı yoldan notlarının da sürdürülebilir bir zeminde yükselmesine yardımcı olabileceğini anlatmak belki daha ikna edici olabilir. En kötü senaryo nötr etki ama sıkça görülen senaryo destekleyici etki.
Bu gerçekten önemli bir perspektif. Sanırım bu kapsamlı sohbetimizin sonunda altını çizmemiz gereken birkaç kilit nokta iyice belirginleşti. İlki, çocuklarımızla ilişkimizde sürekli o mükemmeli kovalamak yerine onların attığı küçük adımları, yani kaydettikleri ilerlemeyi fark edip takdir etmenin ne kadar değerli olduğu. Sürece odaklanmak, özellikle zorlandıkları anlarda motivasyonlarını canlı tutabilir.
Kesinlikle. Özellikle öğrenme güçlüğü yaşayan veya belki sosyoekonomik olarak dezavantajlı durumdaki öğrenciler için bu ilerlemeye odaklı yaklaşım çok daha anlamlı ve çok daha destekleyici olabilir.
İkincisi, hem evde hem de sınıfta hata yapma hakkının sadece böyle havada kalan bir slogan olmadığını, bunun ne kadar temel bir ihtiyaç olduğunu konuştuk. Hata yapmanın öğrenmenin doğal bir parçası olduğunu açıkça ifade etmek ve bu kültürü yaratmak çocukların deneme cesaretini ve öğrenme arzusunu arttırıyor. Hani Montessori'nin de işaret ettiği gibi çocuğun kendi hatalarından ders çıkarmasına izin vermek, ona sürekli müdahale etmek yerine rehberlik etmek gerçek bir öğrenme ortamı sunuyor.
Evet, bu o psikolojik güvenlik hissini yaratıyor. Çocuklar ancak kendilerini güvende hissettiklerinde risk alabilirler ve potansiyellerini tam olarak ortaya koyabilirler. Kusursuzluk beklentisi ise bu güvenliği adeta dinamitliyor.
Son olarak da bir enstrüman çalmanın, spor yapmanın, bir sanat dalıyla uğraşmanın ya da işte topluma hizmet projelerine katılmanın sadece boş zaman aktivitesi olmadığını, aksine problem çözme, yaratıcılık, disiplin, işbirliği gibi hayat boyu gerekli olacak becerileri kazandırdığını ve hatta akademik başarıyı dolaylı yollardan desteklediğini gördük.
Haftada birkaç saatlik dengeli bir aktivitenin derslerden zaman çalmak yerine öz düzenlemeyi ve okula bağlılığı güçlendirdiğini unutmamak gerek. Belki de tüm bu konuştuklarımızdan sonra hepimizin, yani ebeveynler, eğitimciler, toplum olarak kendimize sorması gereken temel bir soru var. Biz başarıyı tanımlarken sadece sınav sonuçlarına ve notlara odaklanarak çocuklarımızın sahip olduğu hangi diğer muazzam yetenekleri, potansiyelleri ve insani değerleri gözden kaçırıyoruz acaba?
Empatiyi, işbirliğini, yaratıcılığı, merakı, toplumsal sorumluluk bilincini ne kadar ölçüyor ve ne kadar değerli buluyoruz? Başarıyı daha bütüncül, daha kapsayıcı tanımlamak, belki de hem çocuklarımızın hem de toplumumuzun geleceği için yapabileceğimiz en önemli yatırımlardan biri. Ne dersin?
Gerçekten üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir nokta bu. Bu sadece bireysel bir farkındalık çağrısı değil, aynı zamanda aileler ve eğitim sistemi olarak kolektif bir şekilde kafa yormamız gereken ciddi bir mesele. Bu derinlemesine incelemenin bize ulaştırdığın kaynaklar ışığında size yeni pencereler açtığını düşündürdüğünü umuyoruz sevgili dinleyiciler. Eğer bu sohbetin ufkunuzu genişlettiğini düşünüyorsanız belki bir başka ebeveynle, bir öğretmenle ya da bir öğrenciyle paylaşmak istersiniz. Bilginin paylaştıkça çoğaldığına ve anlam kazandığına inanıyoruz. Bu bizim için de daha fazla kişiye ulaşma ve bu önemli konuları birlikte tartışma fırsatı demek. Storyfun ailesi olarak yeni eğitim öğretim yılında herkese zihin açıklığı, bolca sabır ve sakin nefesler diliyoruz. Unutmayın, bu inişli çıkışlı öğrenme ve büyüme yolculuğunda yalnız değilsiniz. Bir sonraki keşfimizde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.